Sayın izleyiciler, bugün sizlere Portekiz'in güzellikleri ve tarihi hakkında bilgi vermek istiyorum. Portekiz, güzel doğası, tarihi zenginlikleri ve benzersiz kültürüyle Avrupa'nın en cazip turistik destinasyonlarından biridir. Portekiz, Güneybatı Avrupa'da yer alan ve Atlantik Okyanusu'na kıyısı olan bir ülkedir. Başkenti Lizbon olan Portekiz, kendine özgü mimarisi, renkli sokakları ve büyüleyici manzaralarıyla ünlüdür. Lizbon'un en ünlü semtlerinden biri Alfama'dır. Dar sokakları, tarihi yapıları ve fado müziği ile burası, Portekiz'in kültürel mirasını yansıtan bir bölgedir. Portekiz'in tarihi, binlerce yıl öncesine dayanmaktadır. Ülke, keşifler çağında dünyanın dört bir yanına deniz seferleri düzenleyen önemli bir güç haline gelmiştir. 15. ve 16. yüzyıllarda Portekizli denizciler, Hindistan, Brezilya ve Afrika'nın bazı bölgeleri de dahil olmak üzere yeni topraklar keşfetmişlerdir. Bu keşifler, Portekiz'in zenginleşmesini ve kültürel etkileşimi arttırmasını sağlamıştır. Portekiz'in tarihi şehirlerinden biri olan Porto, ünlü Portekiz şaraplarının üretildiği yerdir. Portekiz şarapları dünya çapında ün kazanmıştır ve bu şehirdeki mahzenlerde üretilen Porto şarabı, tadıyla bir efsane haline gelmiştir. Portekiz'in güzelliklerinden biri de sahil şeridi ve plajlarıdır. Algarve bölgesi, turkuaz suları, altın renkli kumsalları ve mağaralarıyla ünlüdür. Burası, güneşlenmek, yüzme yapmak ve su sporlarıyla meşgul olmak isteyenler için mükemmel bir yerdir. Portekiz'in tarihi zenginliklerinden biri de Dünya Mirası listesinde yer alan Sintra şehridir. Sintra, büyüleyici sarayları, kaleleri ve bahçeleriyle tanınır. Pena Sarayı, bu şehirdeki en ünlü yapıdır ve renkli görüntüsüyle görenleri etkilemektedir. Portekiz'in tarihi, Roma İmparatorluğu'nun hakimiyeti altında başlamıştır. Roma döneminden kalma birçok kalıntı, ülkenin farklı bölgelerinde hala görülebilmektedir. Özellikle Coimbra antik kenti, Roma mimarisinin en iyi örneklerinden biridir. Portekiz aynı zamanda Vizigotlar ve Mağribi Müslümanları gibi diğer uygarlıkların da etkisi altında kalmıştır. Ancak Portekiz, 15. yüzyılda büyük keşifler dönemiyle gerçek bir dönüm noktasına ulaşmıştır. Portekizli denizciler, okyanusları keşfederek yeni kıtalar ve deniz aşırı ticaret rotaları bulmuşlardır. Bu dönemde Portekizli denizciler, Hindistan'a ulaşmak için Afrika etrafından güneye doğru yol alarak dünyanın dört bir yanını keşfetmişlerdir. Bu keşifler, Portekiz'i o dönemde büyük bir deniz gücü haline getirmiştir. Portekiz'in en ünlü keşifçilerinden biri Bartolomeu Dias'tır. 1488 yılında Güney Afrika'nın uç noktasını keşfeden Hint Okyanusu'na doğru yeni bir yol bulmanın önünü açmıştır.
Diğer ünlü Portekizli denizciler arasında da Gama da vardır. Da Gama, 1498 yılında Hindistan'a ulaşmayı başaran ilk Avrupalı denizcidir. Bu keşifler, Portekiz'in deniz aşırı koloniler kurmasını sağlamış ve ülkeye büyük bir ekonomik zenginlik getirmiştir. Portekiz'in tarihi şehirlerinden biri olan Lizbon, keşifler döneminin izlerini taşımaktadır. Bel Kulesi ve Jeronimos Manastırı bu dönemden kalan önemli yapılar arasındadır. Ayrıca Lizbon'da bulunan São Kalesi, tarihi bir kaledir ve şehrin tepesinden nefes kesen bir manzara sunar.